GORATİPS TV kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 21 Eylül Salı maçlarını konuşacağız. Bugün için arkadaşlar size toplamda 8 tane maç seçtim. Güzel de maçlar seçtiğime inanıyorum. Onların hepsini tek ekranda koyup bunlardan yansıtacağım. Ayın 20'sinde ne yaptık diye soracak olursanız arkadaşlar biliyorsunuz sadece tek bir tane kombin vermiştim size. Maalesef tek kombinimizde lanet olası Barcelona yüzünden yattı arkadaşlar. Yani bu kadar kısıtlı bir günde gerçekten değerlendirebileceğimiz maç sayısı çok azdı. Bir tanesini zaten çok güzel bir maç yakalamıştık. Hatırlıyorsanız Rubin Kazan Zenit maçına KG var demiştik ve gerçekten güveniyordum o maça. Geldi ama yani bu boş bültende alabileceğimiz en ideal diğer maç Barcelona maçıydı. Barcelona'da sağ olsun arkadaşlar bizi yatırdı. Yani yapacak bir şey yok gerçekten. Umarım bugün bu şeyi, kaybı telafi ederiz diyorum ve şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Size biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahislerimi oraya da veriyorum arkadaşlar. Şu şekilde golvar.com'u göstereyim. Buradan hem haberlere de bakabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Haber sitesi de mevcut. Ayrıyeten günlük iddaa tahminleri de oluyor. Şurada iddaa tahminleri kısmına baktığınız arkadaşlar farklı farklı YouTuber'ların da iddaa tahminleri oluyor. Gerçekten çok kullanışlı bir site. Öneririm bu siteyi kullanmanızı. Bugünkü iddaa tahminlerimize gelecek olursak arkadaşlar şu şekilde ben size ekranı getireyim. Çok az küçük küçük analizlerle arkadaşlar şey yapacağım. Hemen hızlı hızlı geçeceğim ve sizi fazla tutmadan açıkçası videoyu bitireceğim. Çünkü ayın 21'inde o kadar bence iyi maçlar yok. Ayın 22'si gerçekten çok dop dolu. 22'sine bence kendimizi saklayalım diyorum ve tekrardan arkadaşlar dediğim gibi başlıyorum. Karagümrük Antalyaspor maçında bu birazcık daha aslında riskli bir şey olacak arkadaşlar, tercih olacak benim için. Karagümrük Antalyaspor maçında arkadaşlar ben Karagümrük'ün son karşılaşmasında gerçekten Karagümrük'ü çok beğendim. Çok iyi oynadılar. Antalyaspor da aslında Beşiktaş'a karşı gerçekten çok iyi oynadı. 2-0 öne geçmesine rağmen skoru koruyamadı ve 3-2 mağlup oldu. Baktığınızda Antalyaspor'un arkadaşlar deplasmanda oynadığı maçlarda bu sezon özellikle ve geçen sezonda sonlarına doğru sürekli 2 gol yediğini görüyoruz. Yani bu sezon da o şekilde. Geçen sezonun son dönemlerine doğru da o şekilde. Karagümrük de bu kadar formdayken açıkçası en son 4 tane sallamışken bence 2 tane de sallayacaktır Antalya diye düşünüyorum. Aslında bu karşılaşma için 2.5 üst düşünsem de Karagümrük yani 2 tane atıp Antalya hiç atamadan bitirirse böyle 2-0 falan diye bitebilir diye düşünüyorum. Ama hani bir taraf bahisi düşünecek olursak da açıkçası ben Karagümrük'ün kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani buradaki yazdığım bahislere bağlı kalmayın. Dediğim gibi taraf bahisi olarak da Karagümrük'ü düşünüyorum. Eğer hani 1-0 çifte şans, ne bileyim ev sahibi gol atar ya da ne bileyim Karagümrük maç sonucu bir gibi şeylere de yönelebilirsiniz. Vaduz Winterthur maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Vaduz'u zaten geçen seneden falan çok fazla değerlendirmiş takımlardan bir tanesi de Winterthur'da zaten biliyorsunuz İsviçre Challenge League'de bir sevdiğimiz takımlardan bir tanesi. Onlar da arkadaşlar bu sene gerçekten muazzam başladılar ve ben iyi ilerleyeceklerini düşünüyorum bu sene. Vaduz da arkadaşlar açıkçası bu ligin iyi takımlarından bir tanesi, evindeyken de gol atacaktır ve KG var çıkacaktır diye düşünüyorum. Bologna Genoa maçında arkadaşlar ben buraya ilk kez 0-5 üst dedim ama aslında farklı bir tercihim var benim burada. Bunu dinlemenizi öneririm. Çünkü buraya bakarak kesinlikle bu bahisi almayın. Ben bu karşılaşma için daha korner barajı, korner tahmini açılmadığı için arkadaşlar ben korner düşünüyorum. Buraya koymak amacıyla ilk kere 0-5 üst aldım. Aslında ilk kere 0-5 olabilecek bir maç. Ben bu karşılaşma için arkadaşlar KG var düşünüyorum. 2.5 üst şeklinde tercihler düşünüyorum. Özellikle 2.5 üst daha mantıklı geliyor bana KG vardansa. Çünkü Genoa'yı son maçında izledim. Kötü bir oyun sergilemesine rağmen son böyle 90+3'lerde falan arkadaşlar golü bulmuştu Fiorentina'ya karşı. Ve bizi de açıkçası 2.5 üst vermiş karşılaşmaya getirmişti. Ben bu karşılaşmada yine Bologna'nın arkadaşlar Genoa'ya karşı bakın kazanabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi hani ev sahibi 1.5 üst gibi seçeneklere de yönelebilirsiniz burada gerçekten. Bence bu iki takım arasında Bologna ön plana çıkacak takımdır. Ama dediğim gibi korner bahisi arkadaşlar çok mantıklı duruyor. Beşiktaş Adana Demirspor maçında ben bu karşılaşmada biraz düşündüm. Acaba alsam mı almasam mı diye. Hala tereddütlerim var. Ana kombinlerimi ekler miyim bilmiyorum ben bu maçı, Beşiktaş maçını. Çünkü arkadaşlar yani Beşiktaş'ın çok çok böyle yoğun bir fikstürü var. Yani bu lig şu anki maçları oynanacak. Ondan sonra cumartesi pazar lig maçları oynanacak. Ondan sonra salı günü Şampiyonlar Ligi maçları oynanacak. Cartürt falan böyle gerçekten çok yoğun bir tempo içerisinde Beşiktaş'ın şeyi var. Bir maç fikstürü var ve yani Beşiktaş da arkadaşlar şu an Ajax'a karşılaşacak. Ajax biliyorsunuz Ajax'ın da bugün maçı var. Ajax'ın maçını golvar.com'da değerlendirme, orada girip bakabilirsiniz. Totalde arkadaşlar yani 5 maç yok 7 maçta 22 tane gol attılar. Kalesinde sadece bir tane gol gördüler. Öyle bir takımla karşılaşacak Beşiktaş. Son karşılaşmasında da ilk yarıdan böyle birazcık oyuncularını dinlendirmişti. İkinci yarıda almak zorunda kaldı ve bayağı efor sarf etti oyuncular. Bu karşılaşmada da açıkçası hani belki bir sıkıntı yaratabilir. Çünkü Adana Demirspor biliyorsunuz son karşılaşmasında iyi bir tempoyla oynadı ve güzel bir galibiyet aldı. Yani 2-2 bitebilir diye ben ev sahibi kazanırı almadım bu sefer. Çünkü Adana gerçekten teknik direktör değiştirdikten sonra sanki bir şeyler yavaş yavaş oturmaya başladı gibi geldi.
Eğer Beşiktaş da tekrardan böyle oyuncularını dinlendirmek isterse ve hani goller yerse belki bu sefer geri dönemeyebilir diye ev sahibi 1.5 üst daha mantıklı geldi. Zürih Servette maçında arkadaşlar ben burada KG var dedim. 2.5 üst de değerlendirebilirsiniz. Aslında 2.5 üst de mantıklı. Çünkü geçen hafta hatırlıyorsunuz Grasshopper karşılaşmasında yine KG var demiştik. Maç 6-1 bitti. Kırmızı kart görmüştü dakikada 4'te mi 3'te mi ne? Lozan takımı gerçekten bizi sıkıntı yaratmıştı ama KG var bir şekilde gelmişti. Yani bu tarz liglerde arkadaşlar olabiliyor. Yani dakika 3'te, dakika 5'te, dakika 50'de kırmızı kart görüp böyle bir anda 5-0'lar, 6-0'lar da çıkabiliyor. Bu yüzden hani KG var ve 2.5 üst arasında gidip gelinebilecek bu şeyler bunlar, tahminler. Birazcık da aslında burada şans devreye giriyor. Ben KG vardan yana kullandım tercihimi. Çünkü 1-1'de çok fazla bitebilen karşılaşmalar oluyor bu ligde. Ama 2.5 üstte gerçekten çok mantıklı dediğim etmenlerden ötürü. Fiorentina Inter maçında ben KG var düşünüyorum. Fiorentina arkadaşlar bu sene gerçekten fişek gibi başladı. Bir Sırp forvetleri var. 21 yaşında. İsmini unuttum şimdi. Gerçekten çok formda ve hani iki sene de bu şekilde formda ilerliyor. Yaklaşık arkadaşlar bundan bir iki sene sonra gerçekten iyi paralara satılır diye düşünüyorum. Yani Genoa diyorum. Fiorentina'da arkadaşlar Arjantin'de bir orta saha falan var. O da gerçekten güzel oynuyor. İyi oynuyor yani. Evindeyken de iyi oynuyor, dışarıdayken de iyi oynuyor. Inter'de arkadaşlar yani ondan da çok yoğun bir fikstürü var. Şimdi buradan bu maç bitecek. Hafta içi, hafta sonu bir daha karşılaşmaya çıkacaklar. Hafta içi tekrardan ŞampiyonlarLigi elemeleri falan. Hani onlar da makine değil sonuçta. Onlar da düşecektir. Ben hani Inter'in zaten biliyorsunuz nasıl bir hücum organizasyonları yaptığını, nasıl atağa çıktığını, gerçekten sağlam bir takım Inter bu konuda. Gol atacaktır. Fiorentina ağlarını sarsacaktır ama goller de yiyecektir diye düşünüyorum ve KG varın çıkacağını düşünüyorum. Burnley Rochdale karşılaşmasından bahsedeceğim. Ben bu karşılaşmayı neden aldım arkadaşlar? Hatırlıyorsanız çok çok önceden daha ilk böyle lig kupaları oynanmaya başladığında Norwich maçını almıştık. Arsenal maçını falan almıştık. Onları değerlendirmiştik. Norwich maçını hatırlıyorsanız KG var demiştik ve 6-0 bitmişti karşılaşma ve Norwich arkadaşlar yenmişti. Gene Norwich'in aslında bugün maçı var. Onu da söyleyebilirim aslında ne düşündüğümü size. Ama bu maç hakkındaki görüşümü söyleyeyim. Arkadaşlar Burnley şu an lige kötü başladı. Sadece bir puanı var ama gerçekten oyunu muazzam. Ben Burnley oyununu arkadaşlar çok beğeniyorum. Özellikle ilk yarıda Çok hızlı başlıyorlar Burnley. İlk yarıda ilk 30 dakika boyunca buldu buldu, ondan sonra birazcık daha oyundan düşmeye başlıyorlar. Ben Rochdale karşılaşmasında arkadaşlar 2 tane gol atacağını, hatta 3 tane 5 tane falan gol atabileceğini düşünüyorum Burnley'nin bu ikinci lig takımına karşı. Hani birazcık daha oran yükseltmek isteyenler ilk yarı biri falan da deneyebilirler arkadaşlar. Dediğim gibi Burnley gerçekten ilk yarılara bayağı hızlı başlıyor. Yani dediğim gibi ilk 30 dakika içinde atarsa okey. Ama atamazsa ondan sonra bir daha çok zorlaştırıyor kendi işini. Dediğim gibi hani Liverpool Norwich City maçı vardı arkadaşlar. Ben Liverpool'un da Milan maçında ne kadar efor sarf ettiğini gördük. Hafta içi, hafta sonu Crystal Palace karşısında gene bayağı efor sarf ettiler. Bu lig kupasını arkadaşlar ben biraz daha şey ağırlıklı çıkacaklarını düşünüyorum. Yedek kadro ağırlıklı çıkacaklarını düşünüyorum. Burada yok arkadaşlar. Burada bakmayın, şu an kendi kafamdan söylüyorum. Yani Salah'tır, Mane'dir, Firmino falan bu tarz oyuncuların ben oynayacağını zannetmiyorum bu karşılaşmada. Norwich City'de bu tarz kupaları ne kadar önemsediğini ilk maçta göstermişti. Dediğim gibi 6-0 kazanarak. Açıkçası Liverpool ağlarını sarsacaktır bence bir şekilde. Çünkü ligde gerçekten kötü ilerliyorlar. Kendilerini kanıtlama çabasına gireceklerdir bu tarz küçük karşılaşmalarda. Onlar adına önemli karşılaşmalar ve hani Liverpool'un da atacağını düşünüyorum ve KG varın geleceğini düşünüyorum. Fulham Leeds United arkadaşlar, ben bunu ana kombinimi de alacağım. Yani katıl grubumuzda da şey yapacağım, değerlendireceğim. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar katıl grubumuz var. Katıl grubunda da gerçekten iyi işler başarıyoruz. Yani bugün açıkçası başarısızlık. Neden başarısızlık? Tek bir tane kombin verdim. Zaten o kombini de YouTube'a da size de vermiştim arkadaşlar. Çünkü maç yoktu. Yani gerçekten değerlendirebileceğim maç yoktu. Ve en mantıklı gelen iki maçı da değerlendirdim. Olmadı maalesef dediğim gibi. Hani ama gerçekten orada da güzel kazanma istatistiklerimiz oluyor arkadaşlar. Sizi de oraya beklerim. Yani ben Fulham Leeds United karşılaşmasını katılda da değerlendireceğim. Arkadaşlar Fulham gerçekten bu sene tekrardan Premier Lig'e çıkmak isteyen takımlardan bir tanesi. Championship'te ve maçları çok bol gollü bitiyor. Hani son karşılaşmasını hatırlıyorsanız yine 2.5 üst bir tercih almıştık biz. 2.5 üst gelmişti, gerçekten güzel de kazandırmıştı bizi Fulham. Şimdi Leeds United ile oynuyor. Leeds United'da arkadaşlar zaten Bielsa ile birlikte 3-3-3-1 taktiğiyle, yani defans yok yani takımda, gerçekten tamamen hücuma yönelik oynayan, kanatları çok fazla kullanan bir takım Leeds United. Fulham da arkadaşlar yani gerçekten hani gol atma becerisi konusunda çok iyi işler başarıyor ve çok rahat, yani çok kolay goller yiyebiliyor. 2.5 üstte ben çok rahat çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmanın.
Kombinime gelecek olursak ben Fulham Leeds United karşılaşmasını 2.5 üst ve Fiorentina Inter karşılaşmasına KG var şeklinde düşünüyorum arkadaşlar. Kombinim bu şekilde olacak. Eğer arkadaşlar bugün analizini beğendiyseniz, yorumlarımı beğendiyseniz, like atarsanız, yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım arkadaşlar bunlarda da bol bol wonlayarak günümüzü geçiririz diyorum. Ve videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.